Beyaz Saray'dan Habertürk.com takipçilerine iyi yayınlar diliyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nde dün yapay zeka ile yapılmış sahte bir Pentagon patlaması 500 milyar dolar kaybettirdi. Pentagon'da yapay zeka tarafından üretildiği iddia edilen sahte bir patlama fotoğrafı sosyal medyada, bilhassa Twitter'da hızlı yayılarak kullanıcılar arasında büyük bir kafa karışıklığına ve ABD borsasında kısa süreli bir satış dalgasına neden oldu. Yayılan fotoğraf medya kuruluşları tarafından gerçekmiş gibi paylaşıldı ve olayın etkisi daha da büyüdü. Bu durum yapay zeka içeriğinin tespiti konusundaki eksikliği bir kez daha gözler önüne serdiğini söyleyebiliriz. Pentagon dışında dumanların yükseldiğini gösteren sahte fotoğraf Rus Devlet Medya Kuruluşu ve diğer hesaplar tarafından bölgede patlama meydana geldiği iddialarıyla birlikte paylaşıldı. Yani sadece ABD içinde değil, ülke dışında da bu olay gündem oldu. Olayın gündeme gelmesinin ardından itfaiye departmanı durumu yalanlayan bir tweet atmış olsa da zarar çoktan verildi. Fotoğrafın yayılmasıyla Amerikan borsalarındaki hisse senetleri kısa bir süre düşüş göstermesi de bu olayın ne kadar ciddi olduğunu gösteriyor. Fotoğrafın bir aldatmaca olduğunu ortaya çıktıktan sonra toparlanma hızlı olsa da ciddi bir maddi zarar olduğu biliniyor. Twitter özellikle sahte görsel ve videoların yayılması için elverişli bir ortam. Zira bu platform sadece sosyal ağ değil, aynı zamanda dünyanın her yerinde insanlar için bir haber kaynağı niteliğinde. Elon Musk'ın mavi tıkı paralı yapmasından sonra isteyen para ödeyerek mavi tıkını alıyor ve güvenilir bir hesapmış gibi de hareket edebiliyor. O nedenle Elon Musk'a da tepkiler dünden beri artmış durumda. Çünkü bu sahte fotoğraf Bloomberg'in olduğu iddia edilen sahte bir Twitter hesabından yayınlanmasından dolayı ciddi bir kurumdan gelmiş gibi gösterilerek birçok kişinin inanmasına neden olmuştu. O nedenle Pentagon olmak üzere devlet kurumlarının sahte fotoğraf, video olmak üzere kendi birimlerinde de monitör ve takipleri arttırdığı da biliniyor. Açıkçası yapay zekanın verebileceği zararları uzun zamandır Kamuoyu gündemi tutuyor. Başkan Biden bu konuda bir adım atılmasının gerekli olduğunu belirterek kongreye de çağrı yapmıştı. Ancak ne kongreden ne de federal hükümet düzeyinden yapay zekalar konusunun platformunun yasallaşması konusunda yeni bir adım daha yok. Hatırlanacağı üzere Elon Musk olmak üzere 200'ün üzerinde teknoloji lideri de yapay zeka platformu çalışmalarının durdurulması çağrısında bulunmuştu. O nedenle yapay zeka konusunun ilerleyen zamanda güvenlik endişeleri olmak üzere birçok olayda dünya gündeminde kaosa yol açabilecek olaylara mahal bırakabilir. Sadece Amerika Birleşik Devletleri'nde değil, uluslararası düzeyde, uluslararası örgütlerinde bu konuya eğilmesi önemli. Zira G7 zirvesinde de yapay zekanın denetlenmesiyle ilgili bir toplantı da ayrı şekilde yapılmıştı. Biz de Habertürk olarak bu gelişmeleri yakından takip etmeye devam edeceğiz.